Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Macaristan'dan İsveç'e NATO sitemi. Dikkati çeken Türkiye detayı. Macaristan hükümeti sözcüsü Zoltán Kovacs, ülkesinin İsveç'in NATO üyeliğini neden onaylamadığını üç sebebe dayandırarak açıkladı. Bu üç nedeni İsveç'in ilişkilere sürekli zarar vermesi, ahlaki üstünlüğün sallanan tahtı, özen ve saygı eksikliği olarak başlıklandıran Macaristan, ahlaki üstünlüğün sallanan tahtı başlığı altında İsveç'le Türkiye arasında yaşanan Kur'an-ı Kerim yakma krizini hatırlattı. İsveç'in Macaristan'ı sürekli yabancı düşmanı baskıcı rejim olarak lanse etmesini ima yoluyla tepki gösteren Kovacs, sizlere hatırlatmak isterim ki İsveç'in NATO'ya kabulü için yürütülen müzakere sürecinin ortasında Kur'an-ı Kerim'i yakan yabancı düşmanı Macar devleti ya da onun baskıcı rejimi değildi ve bu provokasyonun ifade özgürlüğü olduğunu söyleyerek meşrulaştıran, ahlaki üstünlük kisvesi altında apaçık ırkçılık yapan da sözde hukukun üstünlüğünü ihlal eden Macaristan değildi, dedi. Macaristan da tıpkı Türkiye gibi sadece Finlandiya'nın NATO üyeliğini onayladı. İsveç'in NATO üyeliğine yönelik yasa tasarısı ise parlamentoda bekliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.